Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Gerek emekli vatandaşlarımız, gerekse asgari ücretle geçinen vatandaşlarımız ve çalışan memur vatandaşlarımız hükümet tarafından açıklanacak maaş zamlarını merakla beklemekteler. Hükümetten gelen açıklamalara göre değerli izleyicilerimiz, asgari ücret Ocak ayında sekiz bin T L ile dokuz bin beş yüz T L arasında olabilir değerli izleyicilerimiz. Bir de yine gelen açıklamalara göre en düşük emekli ücretinin asgari ücret kadar olması gerekir düşüncesi gerçekleşme durumu söz konusu değerli izleyicilerimiz. Şu anda e, Ocak ayında e, açıklanacak enflasyon son altı aylık rakamın yaklaşık yüzde on dokuz yirmi civarında olacağı anlaşılıyor. Yani buna göre normalde yapılacak zam yüzde on dokuz yirmi gibi duruyor. Ancak sosyal refah payı adı altında yapılacak eklemelerle bu zam daha da arttırılacağı öngörülüyor şu anda değerli izleyicilerimiz. Bizler de tabii ki emekli vatandaşlarımızın sesini dile getirmeye çalışıyoruz. En düşük emekli maaşı asgari ücret kadar olmalıdır. Yoksa şu anda üç bin beş yüz lira alan bir emekli vatandaşımızın aldığı maaş bir ev kirası bile değil. O nedenle en düşük emekli maaşının değerli izleyicilerimiz bir asgari ücret tutarına yükseltilmesi gerekiyor. Diğer emekli vatandaşlarımızın da e, önemli ölçüde sosyal refah payı da eklenerek maaşlarına zam yapılması gerekiyor. Çünkü hissedilen enflasyon çok çok daha yüksek. Evet, tekrar ediyoruz değerli izleyicilerimiz. Asgari ücret Ocak ayında sekiz bin T L ile dokuz bin beş yüz T L arasında bir rakama yükseltilebilir. En düşük emekli maaşı da asgari ücret seviyesine çıkarılabilir. Gelişmeleri takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.